Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesindeyiz. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin yayın konuğumuz olacak. Efendim C N N Türk'e hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Dicle Hanım.
Ee, sizinle en son meclis bu e, salgın arasından sonra açıldığı gün yine yayın yapmıştık ve yine sosyal medyayı konuşmuştuk. Bugün de öyle olacak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı önemli bir açıklama var. O arada yaşananlar var ki mağdur olanlardan birisiniz. Aslında bugün bu yayını planlarken e, sizin yaşadıklarınızı konuşmak üzere yola çıkmıştık ama son olarak dün ne yazık ki e, Sayın Bakan Berat Albayrak ve eşi Esra Albayrak'a dönük bir takım çirkin paylaşımlar e, gündeme geldi ve onun üzerine yine sosyal medya tartışmaların odağında. Bir kere her şeyden önce e, o paylaşımlarla başlamak isterim. Siz nasıl algıladınız ve bu tarz paylaşımlara karşı gerçekten çaresiz mi Türk hukuku?
Oh, pardon, <laughs> affedersiniz. Şimdi şöyle, ya bir defa her şeyden önce insanların en mutlu günü, bir ailenin en mutlu günü. Aileye yeni bir evlat gelmiş, Hamza Salih dünyaya gelmiş. Hani her şeyi bir tarafa koyun. O gün işte Hamza Salih'in hatırına, annesinin hatırına ve devamında da, yani bunları insan olarak söylüyorum, devamında da o olayın güzelliğine binaen en azından bir gün ara vermek lazım çirkinliklere. Yani en azından insani olarak bunu söylüyorum. Fakat bu kadar önemli güzel bir günde e, bilerek isteyerek insanları incitmek adına e, tarifsiz ağırlıkta hakaretler içeren, yalanlar içeren kampanyalar yapılıyor. Ben de çok yenisini yaşadım. Aynı şekilde, çok benzer şekilde ve e, bunların her biriyle tek tek uğraşmak çok zor ve sonuç almak da neredeyse imkansıza yakın. E, bu, bu tabii ki <laughs> dehşet derece, derecede üzüntü verici bir tablo. Bir defa içinde bulunduğumuz hal açısından öyle. Mesela ben kendimle alakalı yaşadığım süreçte, yani telaffuzu imkansız paylaşımları yapan kişi, hiç tanımıyorum, Edirne'de doksan iki doğumlu, benim evlatlarımla yaşıt bir çocuk bana tarifsiz iğrenç şeyler söylüyor ve şikayetçi olmak durumunda kalıyorum. İşte gözaltına alınıyor ve şu anda tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. E, ve asıl anlayamadığım şey, ya bu kadar genç bir insan bu kadar çirkinliğin içerisinde olmayı nasıl kendine yedirebiliyor? Ve bunları yetiştiren anne babalar nasıl nasıl bu oluyor da bunlar oluyor sorusunun cevabı cevabı çok aslında yaralayıcı ve cevabı da yok. Şimdi e, sorunuz e, Türkiye yetersiz mi? Aslında Türkiye değil, dünya yetersiz. Hatırlarsanız başka mecralarda biz bunu da konuşmuştuk sizinle. E, hukuk sistemi, dünyanın hukuk sistemi e, bu e, yapılar için çok yetersiz geliyor. İki sebepten dolayı. Bir tanesi muhatap, hukuken muhatap bulmak imkansız. Muhataplarınız, mesela yaşıyorum, en ağır küfürleri yapanlardan bir tanesi Almanya'da, o darbeci yapının izleri. Almanya'da bir muhataba ulaşamıyorsunuz, tespit edemiyorsunuz. İki, tespit ediyorsunuz. Bu tespitin neticesinde işte tebligattır, yargılama, bildiğimiz geleneksel yöntemlerle yargılama sürecini devam ettirmeniz imkansız. Ve devamında da yapılan tüm bunlar cezasız kalıyor. Cezasız kaldığı için de tekerrür ediyor ve e, dozu artarak tekerrür ediyor. Bu olaylarda da böyle.
Peki şimdi
Yani soracaksınız, Cumhurbaşkanımızın açıklamalarının da hı hı.
Evet, yani dedi ki Cumhurbaşkanı hukuki ve mali muhataplık istiyoruz artık dedi.
Aynen. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra e, erişim engeli dahil olmak üzere mali ve idari yaptırımlardan söz etti.
Evet, aslında aynen bu.
Şimdi ve merak ediyoruz tabii ki AK Parti grubu hazırlayacak bu düzenlemeyi ve Sayın Cumhurbaşkanı açıkçası bugün talimat da vermiş oldu. Hem Adalet Bakanı'na hem gruba yaz tatiline, yaz dönemine girmeden meclis yapılsın dedi. Dün M Y K toplantısı da vardı partide. Aşağı yukarı bir çerçeve belli midir? Ne göreceğiz ve ne zaman göreceğiz?
Şimdi şöyle Dicle Hanım, biz bu konuyu yeni çalışmıyoruz. Ben bu konuya dair yapılan kanun çalışmasının, daha doğrusu bir problemin adını koymayla alakalı o çerçeve kanun çalışmasının mecliste yaptığımız çalışmanın toplantılarına zaten katılan birisiyim. Katıldım bu toplantılara. Bu toplantılarda tabii ki Adalet Bakanlığımız var. Çok doğal olarak Ulaştırma Bakanlığımızın bünyesindeki arkadaşlarımız var. Çünkü asıl onları da ilgilen, onların alanına giren bir konu. Ve bu konu uluslararası hukukun çok yoğun çalıştığı bir alan. Böyle bakıldığı zaman tabii işte görüyorsunuz sosyal medyada, medyadaki şu anki söylenenler efendim yasak geliyor, Twitter'a yasak geliyor, YouTube'a yasak geliyor. Hayır, hiçbirisine yasak gelmiyor. Burada olması gereken şey bir hukuken muhataplık gerekiyor. Ya bir muhataplık. İkincisi mali anlamda da bu bahsettiğimiz yapıların Twitter'a dahil olmak üzere Türkiye'de resmi bir merkezi yok. Böyle bir merkez olmadığı için hem hukuken muhataplık kuramıyorsunuz hem de mali anlamda bir vergi geliri vesaire bunlardan da e, Türkiye istifade edemiyor. Ama en önemlisi, hadi geliri vesaire bir kenara koyalım. En önemlisi hukuken bir muhataplık olmadığı için siz e, başınıza bir iş geldiğinde bir denetim mekanizmasını hayata geçirmek istediğinizde e, gidecek çalacak kapı bulamıyorsunuz.
Bildiğim kadarıyla bu tip sosyal medya mecralarının Türkiye'de avukatları oluyor değil mi? Yani avukatları aracılığıyla aslında ama çok uzuyor, uzayan süreçler.
Evet, evet. Ee, avukatları ama burada şu oluyor, bir taraflarda eşitlik olmuyor.
Hı hı.
Yani siz, siz sonuçta almak istediğiniz bilgiyi alamıyorsunuz, vaktinde alamıyorsunuz. Mesela Twitter'da size bu kampanyayı yapanların, bunların çoğu gerçek şahıslar değil. Açıp baktığınızda bir veya iki takipçisi var ve bunlar bilerek aslında bu kampanyaları üretmek için e, kurulmuş yapılar. Bunların bir kısmı FETÖ'yle alakalı, bir kısmı böyle bu konularla beslenen şeyler var. Yani şahsen problemli.
Kimi bireysel, kimi organize olabiliyor.
Kimi bireysel, kimi organize, kimi e, terör örgütleri, Türkiye'deki malum terör örgütlerinin de tırnak içinde ilintili diyeceğim veya e, birbirlerini besleyen yapılar içerisinde devam eden e, enstrümanları var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı Twitter hesabı üzerinden, bir kısmı bazı e, medya organlarının uzantıları oluyor. Hatta sahte olanları var. Hatta geçen biliyorsunuz yani bir e, haber kanalıyla ilgili olarak kendisinin sahte hesaplarının işte beğenileri, onların e, farklı tweetleri de gündeme geldi. Velhasıl kelam yani bu mecralar dehşet derecede kurgusal alan, alan üretmeye çok müsait. Evet, kurgular olabilir mi? Elbette ki olabilir. Ama bu kurum, kurguca, kurmaların problem ürettiğinde bu kurmacalar ulaşabileceğiniz bir muhatap olması lazım. Şu an ne Türkiye'de ne dünyada aslında hoş bazı yerlerde de e, temsilcilikleri var ama Türkiye'de bunun muhataplığı yok. Ama bu sorunun cevabını Türkiye aramıyor. Mesela biz bu kanun çalışmasına hazırlanırken Almanya örneğini örneğin inceledik. Hı hı. Almanya'da da e, bu konuyla alakalı bir düzenleme yapma ihtiyacı var. Yani e, gelecek dönemde e, muhakkak surette artık hayatımızın çok büyük bir kısmını oluşturan bu sanal dünya ile alakalı da yeni bir hukuk mevzuatını dünya arıyor zaten. Dünya arıyor. Ve biliyorsunuz hukukun en önemli özelliği, hukuk e, evet evrensel ilkeleri var ama her evrensel ilkeye rağmen o ülkenin topraklarından neşet eden, orada meri olan, belki yüzyıllardır aktarılan o hukuk algısının da izlerini taşıması gerekiyor. O yüzden e, hukuk mevzuatları evrensel ilkeleri içerir ama her ülkenin kendine özel şartları vardır. Böyle bakıldığında şunu çok net söyleyebilirim. Bu mevzuat çalışması, bu kanun düzenlemesi yasaklamayı değil, tam tersine e, baktığımız zaman bir müeyyide getirmeyi, bir ceza yaptırımı getirmeyi e, öngörüyor. Yani bu, bu alan bomboş bir alan. Bu alanla alakalı bir e, mevzuat e, hazırlığından bahsedebiliriz.
Peki hep tartışılırken televizyon ve gazeteler örnek veriliyor. İşte RTÜK televizyonlar için bir üst denetim organı olarak çalışıyor. Acaba internet için, sosyal medya için de bir üst kurul düşüncesi gündemde mi?
Şu an bununla ilgili çok net bir şey söyleyemem. Aslında bunlar hepsini konuştuk ama asıl mesele o değil. Yani bunlar bunu söylediğimiz anda bu da başka bir yere koşarak gidiyor. Buradaki önemli olan şey Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi hukuken bir muhataplık oluşturabilmek ve mali anlamda da bir vergisel sürecin parçası haline getirmek. Yani şu anda işte YouTube, Netflix'e baktığınızda Türkiye'den çok ciddi bir gelir elde ediyor ama bunun neticesinde istiyorsunuz ki bu ülkeye bir şey bıraksın. Ve devamında da şu var. Burada yayınlananlarla ilgili olarak elbette bu ülkenin kendi değerleriyle, işte ahlaki değerleriyle, milli değerleriyle alakalı bir şey, ne diyelim, bir tavsiye listesi olmasından daha tabii bir şey olamaz.
Belki bir etik, etik düzenlemeden mi?
Yani buralar evet bir etik, bir etik düzenleme olabilir bu manada ama e, şunun çok net ifade etmek isterim. Bunlar yasaklayıcı e, işlemler asla değil. Kaldı ki şunu hepimiz biliyoruz. Teknoloji o kadar ileri ki ne kadar yasak koyarsanız koyun, yani Türkiye'den değil başka bir e, sistem içerisinde dünyanın her yerinde bunlara, bu yapılara, bu ne diyelim sosyal mecralara girme imkanına sahipsiniz. O yüzden buradaki Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını çok net dinledim. Yani benim itirazım var diyor YouTube'da olan bitene, e, itirazım var Twitter'daki yöntemlere, itirazım var Netflix'e, benim de var itirazlarım. E, işte çok yoğun yaşadım, gördüm. Benim de itirazım var ve bu itirazlarımızla karşılaştığımız zaman nereye gideceğiz, hangi yöntemle gideceğiz ve böyle aylar, yıllar süren bir yargılama dizi, süreci içerisinde değil, bu sosyal mecranın akışına uygun süratte bir yargılama sistematiği içerisinde bunu sonuçlandırmak amacımız.
Ve anladığım burada sözünü edilen erişim engeli genel olarak bu mecralara erişim engeli değil, e, belki bu tip saldırgan hesaplara dönük bir engel olabilecek.
Hayır, tabii, tabii. Evet, evet.
Şimdi
Mesela diyelim ki çok yeni, örneğin işte bakıyorsunuz net şeyle ilgili Twitter'la alakalı bir engel koyabilmeniz için önce muhataplarını bulmanız gerekiyor. Oraya, oraya siz kendiniz hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Orada saatlerce, günlerce kalıyor. Ancak siz bunu yazıyorsunuz Twitter'a, yazdıktan sonra onlar hani tırnak içinde lütfederse, onlar kendilerince uygun görer, görürse bunu ortadan kaldırabiliyorsunuz ve devamında da bu öyle ağır bir tahribata sebep oluyor ki yani artık siz hani para para manevi maddi tazminat da alsanız bu tahribatı ortadan kaldıramıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Yani hukuk bizi iyi etmek için var. Eğer mevzuat bizi iyi edemiyorsa bu olan biten hasardan sonra belki hiç olmamış hale getiremeyiz elbette bir vaka olduktan sonra. Ama en azından bir parça iyileşme olmalı. Yani bir kişi oturduğu yerde yani sizin işte çoluğunuzu, çocuğunuzu, eşinizi, Türkiye'yi <laughs> hiçbir şeyi umursamadan kafasına göre yazıp çizme hakkına sahip değil.
Onu soracağım. Son dönemde biraz da kadınlar üzerinden gitti çünkü, ama öncesinde Özgür Özel biraz evvel burada bir basın toplantısı yaptı, C H P Grup Başkan Vekili, ve ona da soruldu bu mesele. Bir kere her şeyden önce e, Sayın e, Esra Albayrak'a dönük e, paylaşımlar için kabul edilemez iğrenç ifadesini kullandı, kınadıklarını da söyledi ama e, sosyal medya düzenlemesi için kişisel öfkeyle ülkeyi Kuzey Kore, Çin'e dönüştürecek düzenlemeler yerine tüm sosyal taraflarla birlikte etik düzenlemeler yapılabilir dedi.
Ya Özgür e, Özel e, nezdinde şunu söyleyeceğim. Yani artık muhalefet e, kodlayarak konuşuyor. Yani muhatabın ne söylediğinin önemi yok. Şimdi kodlar var. Yani baktığınız zaman teorik teorik düzlemde ne güzel Esra Albayrak'la alakalı konuyu şu kadar vicdanı olan insan kınamadan durabilir mi? Kınıyorsunuz, elbette kınanacak. Fakat bu kına, bunun devamı gelecek. Daha evvel de oldu, birkaç ay evvel de oldu, kışın da oldu. Ve daha sonra olmayacağıyla alakalı, yarın olmayacağıyla alakalı hiçbir güvencemiz yok elimizde. Burada zaten asıl mesele şu, bu bugün oldu, dün bu hadise olduğu için bu mesele gündeme gelmiyor. Ben birkaç ay evvel bu toplantılara katıldım. Hatta en sonunu belki bir ay kadar evvel e, biz bu konuyla alakalı mecliste biz e, bir altlık üzerine çalışıyoruz. Ve şunu gördüm, yani Adalet Bakanlığı'nda, özellikle Avrupa Konseyi'nde, Avrupa Adalet Divanı'nda sadece iletişim hukukunun üzerine çalışan fevkalade donanımlı hukukçular var. Çok iyi hakim arkadaşlarımız var şu anda Adalet Bakanlığı'nda görev yapan. Onlardan da ben bu mevzuatla alakalı çok önemli şeyleri dinleme imkanına sahip oldum. Yani bir telefon hattı üzerinden yapılan yayınlarla bu tarz internet hatları üzerinden yapılan yayınlardaki hukukta ayrımları da dile getirdiler. Buyurun.
Bir araya girmem gerekiyor, önemli çünkü C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Sayın Selvi Kılıçdaroğlu da Sayın Esra Albayrak'ı aramış, telefonla görüşmüşler ve e, tabii hem e, bebeği olmasından dolayı tebriklerini iletmiş hem de bu paylaşımlarla neden, nedeniyle duyduğu üzüntüyü dile getirmiş. E, tabii
Çok olan bir şey yapmış. İnsani olan bu, yapmamız gereken bu. Ya bu kadın meselesi, ben mesela genel kurulda mecliste konuşurken tabii bu güzel söylediğimiz laflar buharlaşıyor.
Yani Türkiye'de ortaklaşacağımız bir konu varsa kadın meselesidir dedim. Öyle gerçekten de bu konuda da böyle kim olursa olsun bizim ortaklaşacağımız bir konudur ve asla müsaade etmeyeceğimiz bir meseledir. Çok iyi yapmış Sayın Kılıçdaroğlu.
Hem bu meselede işte Meral Akşener, Selvi Kılıçdaroğlu, C H P'den keza diğer kadın milletvekillerinden Canan Kaftancıoğlu'dan tepkiler geldi. Yani hemen her siyasi partiden tepkiler geldi. Hem de daha önce Başak Demirtaş'la ilgili bir mesele vardı. Orada AK Parti'de hem bütün partilerde tepki gösterdi.
Ben de tepki verdim. Aynı şeyi görmedim kendim ama <laughs> ben de aynı şeyi tepkiyi verdim yani.
Yani şunu sormaya çalışıyorum.
İnsanlar versin diye de yapmıyoruz tabii. İlkesel olarak yapıyoruz. Doğru olduğunu inandığımız şeyi yapıyoruz.
Ama son dönemde kadınlar arası en azından bu konuda bir dayanışma görülüyor sanki. Ne dersiniz?
Belli konularda, her konuda değil. Her konuda değil. Mesela ben bu kendi yaşadığım mevzuda bugün yazı yazmayan kalmadı. Aman Allah'ım, yani nasıl bir konuysa herkes yazı yazdı. Ee, örneğin e, C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı bir hanımefendi açıklama yaptı bu konuyla alakalı. Dehşete kapıldım. Yani benim konuşmamın öznesini kenara koyup, öznesini tamamen e, bir tarafa bırakıp hiç söylemediğim şeyleri e, söylemek nasıl şey oluyor anlamıyorum. Nasıl siyaset üretmek oluyor? Yani bizim burada eğer ilkesel olarak duracaksak önce bir kadına yapılan hakaret var, çirkinlik var. Ben hiç en ufak bir destek görmedim. Hiç, sıfır. Hiç yoktu.
Ki siz aslında e, her zaman
Hiç. Haklarını yemeyeyim, Diyarbakır Barı Barosu'nun bir açıklaması vardı. Ee, onlar dediler ki fikirlerine, bu fikre katılmıyoruz ama yapılan yanlıştır. Ben bir tek o açıklamayı duydum. Onun dışında başka hiçbirisinden bir açıklama yoktu. Tam tersine daha tersinden bir kazma hali vardı. Yani olayı kazma hali vardı.
ki hep e, bireysel sohbetlerimizde de Meclis Genel Kurulu'ndaki o eril dili eleştiren milletvekillerinden birisiniz.
Eşeleme diyelim. Tabii ki.
Hatırlatalım, neydi mesele? Türkiye'de AK Parti'den önce kadın kelimesinin adı yoktu demiştiniz genel kurulda.
Evet.
Aslında tartışma genel kurulda değil, sosyal medyada ilerledi ve size de gönderilen bazı uygunsuz mesajlar oldu.
Bir sürü vardı. Defa bir sürü çok çirkin şeyler vardı. Bir de şunu söyleyelim. Yani şimdi genel kurulda şöyle düşünmek lazım. Yani biz bir tenis oynar gibi yani. Tak tak bir, bir şey, size atılan bir sertlikle bir cevap var. Siz ona mukabil bir cevap veriyorsunuz. Yani verdiğiniz cevap genel kurulda eğer e, kürsüye gelen sizin bir arkadaşınıza hakaret ediyorsa, kes sesini diye bağırıyorsa, biz AK Partili kadınları tecavüzcü diye desteklemekle suçluyorsa ben ona misliyle cevap veririm. Bunun yolu yok. Bu genel kurulun dili içerisinde çok normal bir dildir. Kaldı ki şunu da orada da hiç başörtüsünden falan da bahsetmedik. Onu bir defa belirteyim genel kurulda. Ayrıca eğer bu benim bu ifadem onların yani sosyal medyada ve daha sonra siyasi partilerin biraz düşünüp açıklamalarını açıkladıkları gibi anlaşılsaydı C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay orada oturuyor. Pek çok C H P'li kadın milletvekili orada oturuyor.
E, H D P'liler oturuyor, İYİ Partili kadın vekiller oturuyor. Bir tanesinin bu ifadeye itirazı olmamıştır.
Sayın Zengin, şunu merak ediyorum. Yani bu kadar...
Demek istediğim bu, bu şöyle oluyor. Yani genel kurulun içerisinde aslında bu çok böyle söylendi ve geçildi. Fakat buradan yola çıkarak bir şey açılıyor, yeni bir bahis açılıyor. Sizin kastetmediğinizin ötesinde bir bahis açılıyor ve olay inanılmaz büyütülüyor. Yani mesela yine Demirören Haber Ajansı'nda şöyle bir ifade kullandım, bunu da söylemek istiyorum. Bazı kişilerin eşleri olamazdı dedim. Aa, inanın bakıyorum bu sefer de oradan. Hani Özlem Hanım eş olmayı önemsiyor, eş olmak şöyle. Ya şunu kastediyoruz, yani Türkiye'de bir Genelkurmay Başkanı'nın eşi başörtülü olabilir miydi? Bir Cumhurbaşkanı'nın baş, eşi başörtülü olabilir miydi? Bir başbakanın olabilir miydi? Bir bakanın tablo böyleydi yani. Biz bunu söylemeye çalışıyoruz. Ha bunu söyleyeyim.
C H P sözcüsü Faik Öztrak'tan da Türk kadınının giyeceği kıyafet üzerinden statü analizi yapılamaz gibi bir çıkış gelmişti.
Ben ne demek istediğini çok izah anlayamadım açıkçası ama şu, şunu ben bir söyleyeyim de, yani C H P, C H P bizim daha evvel yaşadığımız bütün sorunların arkasında C H P'nin ürettiği siyaset vardı.
Ben şunu sormak istiyorum size. Şimdi
Bugün buradan rücu ettiler. Onların genel başkanı Kılıçdaroğlu şunu söyledi, biz yanlış yaptık dedi. Şimdi bu yanlış yaptık dedikten sonra bunları hiç yapmamış gibi oldular anlamına gelmiyor. Ya bu konuda artık bence bir şey söylemesinler. Söylemesinler. Çünkü Türkiye'de başörtülü kadınların, ki bu kadınlar Türkiye'deki kadınların yüzde yetmişi çok canı yandı. Eğitim hakları ellerinden alındı. Ee, üniversitelere devam edemediler. İstedikleri mesleği icra edemediler. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Ama biz buna rağmen vazgeçmedik. Biz terörize olmadık. Biz siyasetle problemimizi çözdük. Ama bu çözüme rağmen geçmişte olanları da hatırlıyoruz. Eğer bize böyle saldırılar saldırılırsa biz de geçmişi hatırlatırız. O yüzden herkes bence rücu ettiği yerde dursun.
peki işte o noktada şunu sormak istiyorum. Yani kadına dönük başörtüsü, namus ve cinsiyet üzerinden hala sosyal medyada tartışma yürüyor.
Evet, maalesef.
Yani bunu niye yormalıyız? Bunca mücadeleye rağmen hiç mi yol alınamadı?
Bazı konularda alınamıyor. Bu şununla alakalı. Eğer biz kadınlar bütün siyasi parti ayrımı olmaksızın aynı yerde durursak, yani bir H D P milletvekili çıkıp kürsüden siz tecavüzcüleri savunuyorsunuz demezse, eğer bir C H P Genel Başkan Yardımcısı işte benimle ilgili olarak çıkıp Özlem Hanım eş olmayı bireysel anlamda bir işi yapmaktan daha çok önemsiyor demezse, ki bu cümlenin tamamına da itirazım var, ayrı bir mesele. Bunları söylemezse biz kadın meselesinde aynı yerde durabilirsek bize kadınlara gelen saldırılarda muhakkak surette bir azalma olacak. Hala kadın konusunda ben hemfikir olamadığımızı düşünüyorum. Yani aynı noktada durmuyoruz. Böyle bakıldığı zaman e, burada bir boşluk görülüyor. Ayrıca sizi değersizleştiriyor. Yani ben şimdi şahsım bakıyorum, yani her şeyinizle ilgili, sizin özel hayatınızla alakalı, çocuğunuzla alakalı, ben kendimle ilgili aranan sorulara bakıyorum. Orada bile bir saldırı görüyorum. Bakın orada bile bir saldırı görüyorum.
Yani bu, bu artık Türkiye'de olmamalı. Eğer bunlar olmazsa biz bazı meseleleri geçebiliriz.
Ve galiba bunlar yasal düzenlemeyle de elde edilecek meseleler değil gibi duruyor.
Mümkün değil. Bakın hukuken en ağır yaptırımları AK Parti getirdi. Yani AK Parti e, cinsel suçlarla alakalı en ağır yaptırımları getiren parti. Hatta bu olaylardan sonra tek tek çıkardım neleri biz yapmışız. Yani altı bin iki yüz seksen dörtten başlayın. Devamında e, bu konuya dair kadınlara işte artık laf atmak bile çok ağır bir suç haline geldi. Yani bile diyorum çünkü hani bu en hafifi olarak e, bu cinsel suçlarla alakalı bakıyorsunuz bir laf atmanın sekiz yıla kadar neredeyse cezası var. Yani bunları bunları
Ama bu herhalde bakış açısı ve toplumsal kültürle alakalı sıkıntı yaşıyoruz.
bunu artıran zaten biziz, biziz. Ama buradaki mesele bence şu, bir defa biz kadınlar siyasi parti olmaksızın kadın meselesini ortak bir konu olarak belirlemeliyiz ve birbirimizi acıtmak için de e, artık böyle e, vardır ya toplumda böyle çok daraldığınız yerde insanları eşleri üzerinden, çocukları, kız çocukları üzerinden tahkir etmeye çalışan böyle alt bir şey vardır, damar vardır.
Öyle görünüyor. İşte sosyal medyada yaşadıklarımız onlar aslında.
Sosyal medya gündelik hayatta bile bu kadar sert değil biliyorsunuz. Yani sosyal medyada olanlar gündelik hayatta olsun bambaşka bir şey olur.
Peki şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nu da az önce de söyledik, bir kez daha hatırlatalım. Selvi Kılıçdaroğlu Esra Albayrak'ı aradı. Hem bebekten dolayı tebrik etti hem paylaşımlarla ilgili üzüntülerini iletti. Ee, Kılıçdaroğlu'nun da sizin meselenizle ilgili tartışma söz konusuyken e, kadının adı yok demek haksızlık olur ama evet siyasette kadına yeterince yer verilmiyor ve kadın kotası getirilmeli siyasi partiler kanununda gibi bir önerisi olmuştu. Siz de AK Parti'nin Siyasi Partiler ve Seçim Kanunu Komisyonu'ndasınız. Acaba bununla ilgili e, çok özür diliyorum, arkadaşlarım uyardı. Astana zirvesi var. Sayın Cumhurbaşkanı, Rusya Devlet Başkanı ve İran Devlet Başkanı'yla e, bir zirve gerçekleşti.